İnsanoğlu kendi dünyasına zarar verdikçe yaşam alanı da giderek daralıyor. on beş milyon kilometre kareden oluşan büyük bir kısmı ise buzullarla kaplı olan Kuzey Kutbu erimeye devam ediyor. Buzullardaki erimenin en önemli nedeni ise Kuzey Yarımküre'deki iklim değişikliğine bağlı sıcak hava dalgaları ve ılık rüzgarlar. Kademeli olarak sıcaklığın artışı, direnç gücü yüksek olan kalın buzul tabakalarının bile zayıflamasına neden oluyor. Bu bağlamda NASA'nın uzaydan yakaladığı bazı görüntüler bilim insanlarını endişelendiriyor. Peki dünya üzerindeki bütün buzullar erirse başımıza neler gelecek? Bu sorunun cevabını merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. NASA'nın Operation IceBridge isimli programı, İtalyan ve Alman uydularının topladığı veriler incelenerek yapılan çalışmada Antarktika'nın en büyük buzullarından Thwaites'in hızlı erimesine neden olacak bir kara delik belirlendi. Yaklaşık on kilometrelik genişliğinde ve üç yüz metre derinliğinde olan deliğin on dört milyar ton buz kütlesinin kaybıyla oluştuğu kaydedildi. Buzul bilimciler Thwaites'i dünyadaki en önemli ve en riskli buzul olarak tanımlıyor. Hatta bazıları bu buzulu kıyamet günü olarak adlandırıyor. Devasa boyutlardaki bu buzulun yüz ölçümü aşağı yukarı Britanya adası kadar. Dünyada deniz suyu seviyesindeki yükselişin yüzde dördü bu buzuldan geliyor. Tek bir buzul için bu çok ciddi bir oran. Uydu verileri erime hızının da giderek arttığını gösteriyor. Bu buzulun tamamen erimesi halinde deniz seviyesinin de yarım metreden fazla yükseleceği tahmin ediliyor. Bu yükselme dünya genelinde büyük sahil şehirlerinin su altında kalmasına neden olacak. Sulara gömülecek toprak parçaları arasında Miami, New York, Sydney, Şangay, Buenos Aires gibi dünyanın en önemli kentleri de yer alıyor. Gelelim dünya için felaket senaryosuna. Şu an dünya yüzeyinde bulunan tüm buzulların erimesi durumunda bizleri neler bekliyor? Öncelikle şunu belirteyim. Bu durumun gerçekleşmesi on binlerce yıl sürebilir. Fakat küresel ısınma ve iklimlerdeki değişkenlik son yıllarda buzullardaki erimenin katlanarak hızlandığını gösteriyor. Peki dünyadaki tüm buzullar bir anda eriseydi ne olurdu? Dünya ne gibi problemlerle karşılaşırdı? Dünyanın yüzeyinde tam anlamıyla bir kaos yaşanırken bir yandan yer altında da oldukça tehlikeli şeyler meydana gelecek. Yükselen bu tuzlu su iç kısımlarda yer alan yeraltı sularına karışacak ve yakınlardaki tatlı su akiferlerine yönlendirecek. İçme suyumuzun sağlandığı sulama sistemleri ve güç santralleri, soğutma sistemleri yok olacak.
Grönland ve Antarktika'daki buzlar tatlı sudan oluşuyor. Yani bunlar eridiğinde dünyadaki tatlı su kaynaklarının yüzde altmış dokuzu direkt olarak okyanuslara karışmış olacak. Bu da okyanus akıntılarında ve su döngülerinde hasarlar oluşmasına sebep olacak. Örneğin herkesin lisedeki coğrafya derslerinden hatırlayacağı Gulf Stream, Kuzey Avrupa'ya sıcak su hava getiren oldukça güçlü bir akıntı. Ancak tatlı su akışı bu akımı seyreltecek ve yavaşlatacak. Hatta belki de tamamen durduracak. Bazı uzmanlara göre Kuzey Avrupa'daki sıcaklıklar düşecek. Bu da mini bir buz çağını ortaya çıkartacak. Dünyadaki tatlı sudan oluşan tüm buzlar Grönland ve Antarktika'da bulunmuyor. Geriye kalan yüzde birlik tatlı su buzulu kıta içlerinde yer alıyor. Himalaya buzulu içerisinde barındırdığı zehirli kimyasallar sebebiyle en büyük tehditlerden bir tanesini oluşturuyor. Bilim insanları bu gibi buzulların bu tür kimyasalları yıllarca içerisinde depolayabileceğini keşfetti. Buradaki buzul da eridiğinde göllere ve yeraltı rezervlerine karışacak ve gitgide her yeri zehirleyecek. yüzde birlik kısmın kalanı çoğunluğu toprağın donmuş halde bulunduğu Arktik tundra olmak üzere yer altında bulunuyor. Donmuş toprak iki yıldan uzun süre don kalabilen organik bir madde. Donmuş toprağın erimesindeki en büyük problem civa zehirlenmesi olacak. Kuzey Kutbu'nda donmuş topraklarda tahmini on beş milyon galon civa depolanmış olduğu düşünülüyor. Donmuş topraktaki organik maddeler mikroorganizmalar için oldukça lezzetli yiyeceklerdir. Bu organizmalar hazım işlemi bittikten sonra en tehlikeli sera gazlarından olan karbondioksit ve metan çıkartacak. Bilim insanları bu olayın şu anda atmosferde bulunan sera gazını iki katına çıkaracağını tahmin ediyor. Bu da sıcaklıklarının günümüze göre üç buçuk santigrat derece yükselmesi anlamına geliyor. Avrupa'da başlayan mini buz çağına elveda derken dünyadaki nehirler ve göller de yok olacak. Yüksek sıcaklıklar yüzünden bu su birikintileri buharlaşacak. Devasa kuraklıklar ve çöl benzeri iklimler meydana gelecek. Atmosferde buharlaşan ekstra su oldukça güçlü fırtınalar, seller ve kasırgalar oluşturacak. Tüm bunlardan sonra Kanada, Alaska, Antarktika'ya doğru devasa göçler başlayacak. Şu an bunların yaşanması imkansız gibi görünse de bilim insanlarının küresel ısınma ve iklim değişikliği konusundaki uyarılarına kulak asılmazsa çok da uzak olmayan bir gelecekte dünya bu senaryolarla karşılaşabilir.